Galaxy Futsal V4 turnuvası Samsun Demirspor Austin maçından herkese merhabalar. Bu akşamın son maçı olacak. Ön eleme tanışma faslı diye nitelendirdiğimiz bu maçta Samsun Demirspor'un ilk dördü Casanova, Radazey, Felsepat, Nandes ve Austin takımının ilk dördünde Kaizi, Axleas, Niox, Erling kendini kanıtlamak isteyen muazzam oyuncularla dolu iki takım var önümüzde. Bakalım nasıl bir 12 dakika bizi bekleyecek. Bol bol gollerin olmasını umduğumuz, fair play çerçevesinde geçmesini dilediğimiz bir maç olması üzerine Felsepat'la beraber başlayacağız birazdan. Evet, Felsepat'la beraber bu gecenin son maçına başlıyoruz. Nandes.
Beyler selamünaleyküm.
Casanova.
Hezzi arama kısmına niye yazamıyoruz?
Bir top Kaizi. Casanova'da kaldı tekrardan. Nayox.
Ben sana dikkat edeceğim hocam. Sen mikrofonu kapatabilirsin.
Axleas. Axleas'tan yukarı doğru Nayox tekrardan. Casanova kalesinde biraz açıldı. Nayox tekrardan şut şansı onun için. Casanova muazzam kurtarıyor. Nayox tekrar deneyecek şansını. Felsepat'ın önünde kaldı top. Şu an tehlikeli bir durum. Felsepat değerlendiremiyor Erling'in muazzam müdahalesiyle. Kırmızı takım basmaya devam ediyor. Adeta basmak için formatlanmış bu takım bu akşam. O kadar beklediklerine değmiş olmalı bu baskı adına Samsunspor için. Casanova. Nandes. Erling. Erling ters bir top. Nandes gayet rahat. Casanova'dan riskli bir pas. Felsefat önünde kaldı top. Felsefat. Nayox ters bir vuruş. Bu sefer de mavi takımın direğinde patlıyor top. Axleas. Nayox. Kaizi tekrardan. Kaizi sektire sektire bir hale geldi. Erling'in önüne muazzam bir pas. Casanova geri çıkarabilir mi Erling derken bir anda şut şansı da doğdu onun için ama Erling ikisini de harcamış oldu bu durumda. Nandes. Sıkışan bir top. Casanova müdahale oldu oraya. Nayox. Radazey. Felsepat. Oradan bir şut şansı. Axleas'la birebir pozisyondalar. Vurmak için ikisi de tereddütte kaldılar bir an için ama Axleas tekrardan hücum başlatacak derken Felsepat bırakmıyor. Basmaya devam ediyor bu akşam. Araya muazzam bir top Felsepat adına. Axleas çok güzel kapattı. Nayox tekrardan orada birebir mücadelesi. Radazey de katıldı o noktaya. O top orada sıkıştı kaldı. Felsepat. Nayox tekrardan. Nayox. Kaizi'nin önünde top. Kaizi tek başına ilerliyor o noktada. İleri doğru atmayı daha uygun gördü Kaizi. Casanova. Kaizi tekrardan. Nandes. Nandes'in de baskısı Casanova'ya yardım olarak geri geldi. Erling'in önünde kalan top. Bir şut Casanova'dan. Kaizi. Kaizi önüne aldı. Bir şut. Ters vuruşlar ve gol. Erling Haaland'ın golü. 1-0 öne geçiyor Austin ekibi Samsun karşısında.
Evet, bir pas geldi. Evet, Casanova tekrardan Payne'in devam etmesini istedi. Bir P'den sonra tekrardan devam ediyoruz. İlk yarıya kaldığımız yerden. Felsepat. Felsepat. Nayox kapattı. Axleas. Axleas ileri doğru çıkarttı. Hiç riske girmedi o noktada. Casanova aşağı doğru. Radazey. Erling kapatıyor onu. Hem savunma hem hücumda Erling çok etkili bir oyuncu. Austin adına. Nandes. İleri doğru oynadı Felsepat. Şut şansı. Önüne doğru aldı topu. Aradan bir pas Radazey sağ kanatta. Felsepat'ın önünde kalan top Radazey, ters paslaşmalar. Ve top şu anda Samsun yarı alanında. Casanova ile oyun kuracak Samsun Demirspor. Felsepat Nandez'in önünde kaldı. Muazzam bir vücut Felsepat'tan. Geriye doğru oynamaya çalıştı ama güzel kapattı mavi takım o noktada. Nandes tekrar atak kurmaya çalışıyor kırmızı takım. Radazey o noktada. Erling basıyor. Axleas'ta kaldı top. Erling tekrardan önüne aldı topu. Nayox. Kaizey. Kaizey tekrardan. Nayox'u güzel çıkarttı. Kaizey'in önünde kalan top Nandes savunmasına yardımcı bu noktada. Bir şut ve gerçekten inanılmaz. O topun oradan geçmesi gerçekten inanılmaz bir olay. Harika bir gol geliyor Felsepat'tan. Aradığı golü buluyor. 3. dakikanın içindeyken Felsepat. Bravo. Durum 1-1 Samsun Demirspor Austin maçında. Gecenin son maçında Galaxy Futsal V4'ün bu akşam ön eleme turundaki son maçında, bu şölenin son maçında durum 1-1. Nayox ileri doğru oynadı Nandes. Casey. Nayox. Radaze'yi ayak koyuyor. Nandes. Nayox tekrardan. O noktada sıkıştılar birazcık. Bu akşam ikinci yarıya sağ köşede gitsek şaşırmam herhalde. Nandes. Radazey geldi yardıma. 3'e 2 bir pozisyon, maçın %80'i şu an sağ alanda geçiyor. Kaizey araya doğru bir top tehlikeli olabilir. Erling şansını deneyecek tekrardan. Radazey savunmasına nefes aldırıyor biraz da olsa. Nandes. Erling. Casey tekrar. Geriye doğru döndü Erling. İçeri doğru bir top. Kazanova riske girmiyor. Nayox. Erling. Nayox tekrardan. Erling. Kaiser'in önünde kalan top. Nandes savunmasına yardımcı. Üçlü bir savunma izliyoruz şu an Samsun Demirspor'dan. Kalelerine çakılı kalmış durumda Samsun Demirspor tüm hatlarıyla. Nandes'den Casanova'ya. Felsepat. Casey. Casanova tekrar.
Radazey. Nandes. Nandes. Bir an topu kaçırır gibi oldu ama Casanova'ya dönmeyi daha uygun gördü Nandes. Felsepat'ın önünde kalan top. Axleas güzel kapadı o noktada. Axleas tekrar önüne çekti. Değişik ilginç bir pozisyon. Axleas topu kurtarmayı başarıyor. O, Samsun Demirsporluların elinden. Casanova. Nandez araya doğru harika bir top. İki oyuncunun arasından süzüldü. Axleas da kaldı. Axleas. Erling. Nayox. Bu akşamın son maçı hepimiz terledik gerçekten bu noktada. Casanova'ya gelen top. Nayox tekrardan. Radazey. Bir şut Axleas'ta kaldı. Pas gibi gitti adeta. Erling orta alanı oynadı. Kaiser önüne çekti şu anda. Nayox vuramıyor. Ve top Casanova'da tekrardan. Son 15 saniyelik dilimin içindeyiz. Axleas. Erling. Axleas tekrar. Kaiser'de kaldı top. Kaiser ileri doğru oynama düşüncesi. Felsepat o noktada kapatıyor. Nandes savunmasına kadar döndü. Ve artık ilk yarının sonuna geldik. İlk yarıda Samsun Demirspor 1, Austin 1 ilk yarının sonucu. Uzun soluklu bir cuma akşamında uzun soluklu bir ön eleme turu maçlarının sonuna doğru geliyoruz derken Felsepat henüz ikinci yarının 10. saniyesinde ben buradayım diyor. 2-1 öne geçiriyor takımını. Harika bir gol Felsepat'tan. Nayox şimdi düşünceli bir şekilde döndü topun etrafında. Erling ileri doğru oynattı topu Casanova tekrardan. Casanova aşağı doğru Felsepat'ı görüyor. Felsepat geriye doğru döndü. Casanova ile oyun kuracak mavi takım. Erling'in önünde kalan top Nandes tekrardan kademede. Casanova sektirdi topu önünde. Nayox, Casey bir ters vuruş. Felsepat şut şansı Axleat muazzam koydu orada vücudunu ortaya. Topun etrafında döndü, uzaklaştırdı. Radazey tekrardan ve Nandez'de kaldı top. Nandes. Nayox o noktada baskısını sürdürüyor. Nandez'in üzerinde. Casanova'dan güzel bir kurtarış. Casey şansını soldan deneyecek. Radazey, Nayox bir şut direkt dibinde Casanova. Tüm oyuncular bir anlığına durdu. Topun gidişini izlediler o noktada. Fakat direkt kurtarıyor bu noktada Samsun'u. Radazey. Felsepat. Felsepat bir top. Yine kurnaz bir hareket Felsepat'tan. Axias geriye dönüp oyunu kuruyor takımı adına. Nandes.
Casanova. Casanova. Casey'nin önünde kaldı top. Bir blok. Casey yeri indiremedi. Niox tekrardan. Casey topu önüne aldı. Henüz bir dakikada inanılmaz pozisyonlar yaşıyoruz. Gerçekten harika tempoda muazzam bir maç izletiyor bize iki takım da. Henüz ön eleme turunun son maçında, bu akşamın sonunda güzel bir maç izliyoruz. Casey, Niox. Niox geri güzel şık bir pas. Nandez'de kaldı. Radazey. İçeri doğru Casey'e doğru direğin dibinde bitiyor. Erling tekrardan Casey ikinci bir şansı hak etti bu noktada. Erling, Radazey'in güzel baskısı var. Radazey tekrardan her yerde adeta Radazey savunmasına nefes aldırıyor. Niox, Erling içeri doğru. Fakat kimse yok. Erling tekrardan. Erling, Niox. O noktada kaleye gönderemedi topu. Müthiş bir baskı altında mavi takım. Nefes alamıyorlar adeta defanslarında. Radazey. Casey içeri doğru. Niox çekildi topun önünden. Erling tekrardan Casey şut şansı. Radazey savunmasına yardımcı oluyor. Felsepat şimdi muazzam bir atış. Axlias'la birebir mücadeleleri. Axlias topun sahibi. Niox. Axlias. Riskli bir bölge. Felsepat geldi o noktada. Axlias topu uzaklaştırdı. Casey'nin önünde kalan top. Casanova riske girmedi. Axlias. Niox'un önünde kalan top. Şut şansı. Bir şut. Nandes tekrardan savunmasına yardımcı o noktada. Erling, Niox ortada kalan bir top. Casanova topun sahibi. Casey'e şut şansı, bir şut. Erling tekrardan Niox, Casey vuruyor. Fakat kaleyle alakası olmayan bir bölgede top. Erling şimdi şut şansı Casey adına. Felsepat defansta. 3 defansa ısrarla devam ediyor bu noktada. Mavi takım henüz 3. dakikanın içerisindeyken skoru korumaları önemli elbet. Fakat bu şekilde geriye yaslanmaya devam ederse bir gol yemeleri işten bile değil şu dakikalarda, bu tempoda, bu baskı altında. Erling yukarı doğru bir top. Casey tekrardan Niox kontrol etti. Nandes dağılmaya başladı mavi takımlı oyuncular kalelerinin önünde. Erling affeder mi direğin dibinde? Gerçekten direkt dördüncü oyuncu olarak kurtarıyor şu anda mavi takımı. Üst üste gelen şutlar. Anlatmaya dilimiz varmıyor adeta bu noktada. Herhalde 4 dakikanın 4'ü de mavi takımın kalesinin önünde geçti şimdiye kadar. Kazanova ilk defa cesaretini toplayıp çıktı herhalde rakip yarı alana 8 dakika sonra. Niox. Casey.
Nayox topu önüne almayı başaramadı Radazey. Felsepat'ın baskısı Axleas üzerinde etkisiz. Casey topu aldı, Erling'e fırlattı adeta. Axleas şimdi şut şansı, pas şansı. Nayox'tan bir şut. Kimse dokunamadı derken Casanova'ya çarpan top ağlarla buluşuyor. Ve sonunda aradığı golü buluyor kırmızı takım.
Hocam kapanan takımların olacağı bu.
Casanova.
Kapanan takım golü yer hocam.
Evet hocam, işten bile değildi bu golü kalesinde görmeleri. Beklenen bir şeydi zaten. Umarım oyunları düzelir çünkü çok az bir zamanları kaldı artık.
P isteği geldi burada ama Erling'e geçince yatalım onu.
Casanova.
Tamam, devam dediler.
Evet Selçuk hocam, oynanmayan normal sürede son bir dakikanın içindeyiz artık. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok dengeli ve güzel bir maç oldu şu ana kadar.
Selçuk.
Bugünkü favori maçlarımdan oldu.
Evet, iki takımın da birbirini tartabilen, birbirine karşı pozisyon bulabilen fakat ikinci yarıda kırmızı takımın üstün olduğu bir maç izledik ve bu üstünlüğü de bu golüyle kanıtlamış oluyor Kais. Hak ettiği golü buluyor sonunda. İkinci yarıda 3 gol birden gördük. Casey döndü Axleas'a. Felsepat'ın baskısı sonuç getirmedi. Erling'de kaldı top. Nayox. Nayox. Axleas'ın güzel pası derinlemesine Erling. Casey sola dönerse tehlikeli. Nayox tekrardan güzel bir top Erling'e doğru. Tekrar sektirdi topu. Radazey'in önünde kalmadı. Casey bir şut. Nayox'un önünden geçen top. Şu an tekrardan sol tarafa çivilenmiş durumda top. Radazey. Nayox. Erling aldı topu şimdi. Bir şut şansı aralardan geçti Kazanova. Bu uzaklaştırmayı çalımla taçlandırıyor. Kazanova artık son 5 saniyenin içindeyiz. Nayox'un topu. Casey'nin çabaları. Gerçekten herkesin ellerine sağlık. Muazzam bir futbol şöleni. Muazzam bir Galaxy Futsal V4 turnuvası ön eleme maçının ilk günü. Gerçekten hepimizi doydurdular. Tüm oyuncularımıza teşekkür ederiz. Tüm izleyenlere teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
O bitti.
Güzel.
Selçuk Hocam nerede kaldı ya?
Kaydı durdurabiliriz ya.
Yayın durduralım artık ya. Bir dahaki sunuma daha şey çıkarız. Planlı bir şekilde.
İki bitti herhalde.